<clears throat> Şimdi gelelim bu tartışmanın e, tarafına. Rasim Ozan Kütahyalı e, Taraf Gazetesi'nde e, Ahmet Altan tarafından keşfedilmiş, daha sonra Türkiye medyasına armağan edilmiş bir isim. Bir kere bunun altını burada çizelim. Rasim orada özellikle e, tartışmalı konularda e, tırnak içerisinde birilerinin özgür e, helal olsun dediği süreçlerde kalem oynatan bir kimseydi. Ve o dönemde de o dönemde de bu e, Türk Türkiye'lik tartışmalı gündeme geldi. E, gündeme geldi, liberal e, tezler gündeme geldi. Bu liberallikle e, bazılarına, bazı isimlere sen e, işte şey giyiyorsun, e, ne denir ona, asker postalı giyiyorsun, sen böyle herifsin dendi. İnsanlar hedefler gösteri, e, insanlar hedefe oturtuldu ve pek çok dava oradan yürütüldü. Rasim oralarda e, görev yapıyordu. Oralarda olan bir isimdi. O süreçlerde e, Nagihan Alçı'yla e, evliydi. Ben de o zaman şeyde e, C N N Türk'te Nagihan'la karşılıklı program yapıyordum. Ve bu tezler Türkiye'de aslında Cumhuriyet fikrine, Cumhuriyet'in yanlış kurulduğu fikrine dayanarak e, piyasaya sürüldü. Şimdi bir, e, Cumhuriyet'in kuruluşundaki e, yanlışlıklar var mıdır? Muhakkak vardır. Her e, kurucu e, ideoloji yüzde yüz tamamen doğru kurulmuş denemez. Bu bir. İkincisi, bunu tedavi etmek mümkün müdür? Ve tarih içerisinde bu yönde çaba sarf edilmiş midir? Evet, çarp, e, sarf edilmiştir. Bu da ayrı mesele. Buradaki olay Cumhuriyet'in temel değerlerinin ortadan kaldırılması fikrine gelmiştir. Ve bugün yine dönüp dolaşıp geldiğimiz yer burasıdır. Şimdi Defne Samyeli ile Rasim Ozan Kütahyalı'nın e, karne meselesinde baktığımız zaman Rasim Ozan Kütahyalı'nın karnesi zaten bu burada son derece problemlidir. Şimdi Defne ile ilgili orada kalkıp diyor ki e, sen işte A T V'de çalıştın, o zaman dekolte falan giymiyordun, boğazına kadar kapalı giyiniyordun falan. Bunlar bana göre son derece tartışmayı e, yanlış yere götüren, e, son derece e, kişisel duruma e, saldırmaya yönelen e, bir tablo. Yani Defne'nin ideolojik olarak e, e, bu spikerlik görevini yaptığında, ekranda gazetecilik yaptığında, sunuculuk yaptığında gerçekten rejime yönelik bir tutum takındığına dair elinde bir belge varsa bunu ortaya koymak gerekir. Kılık kıyafet üzerinden e, yani yine kadının bedeni ve kadının kılık kıyafeti üzerinden bir yorum yaparak bence ayıp etmektedir. Gayri ahlaki bir tutum e, olmuştur. Fikirler üzerinden konuşmak gerekir. Yani Defne Samyeli ya da başka bir arkadaşımız herhangi bir mecrada çalışırken ona şunu söylemek gerekir. Eğer Defne Samyeli ver mehteri diyerek bir ideolojik taraf olduysa, sonra bir de iddia edildiği üzere diplomalar falan da yanlış çıktıysa amenna, orada diyeceğim bir şey yok. Ama Defne Samyeli sen o zaman dekolte giyinemiyordun, o zaman öyleydin, şimdi böyleydin türünde bir değerlendirme yapılıyorsa yine kadının bedeni üzerinden yapılan bir tartışma olur ki bu bence son derece terbiyesizce olur. Bir kere bunu kenara koyalım. Gelelim diğer meseleye. Nedir bu tartışma? Şimdi arkadaşlar, Ee, İmparatorluklar çağının bitmesiyle birlikte Türkiye Cumhuriyeti ilerici olarak o dönemin koşullarında yirminci yüzyılın başında ilerici olarak kabul edebileceğimiz e, Orta Doğu coğrafyasında kesinlikle ilerici olan laik temelli ve yurttaş bilinciyle oluşan milliyetçi bir cumhuriyet kurmuştur. Tekrar diyorum, yurttaş bilinciyle oluşan e, ilerici bir e, milliyetçi cumhuriyet kurmuştur. Baktığınızda Osmanlı e, neticede bir ailenin e, ülkesi olan, bir ailenin ülkesi, bir imparatorluk rejimi ve burada çeşitli gruplar var ve bu gruplar içerisinde hiç kimse kendisini kendi etnik kimliğiyle ve bu bilinçle zaten tarif etmiyor. Herkes kabaca Osmanlı Devleti'nin tebaası oluyor ve kul oluyor. Şimdi bu kulluk meselesi tüm dünyada e, bu işte krallık, padişahlık türü rejimlerde zaten kişinin kendisini yok eden, yok sayan, o günkü rejimin gereği, imparatorluk rejimi gereği teslimiyeti e, içine alan ve ağırlıklı olarak mut muhakkak dini motifi de olan, ki Osmanlı bir teokratik devlet değildi, bir din devleti değildi, altını çiziyorum, ama dini motifi güçlü olan bir yapıydı. Osmanlı'da hep övülen mesele de şuydu: Osmanlı dini bir, yani bazıları dini rejimdir diyor, değil. E, çoklu hukuk uyguluyordu, doğru, ama çoklu hukuk nihayetinde padişahın e, tezlerine dayanıyordu. E, içteki ihtilaflarda çoklu hukuk uygulanıyordu. Yani bir insan Hristiyansa Hristiyanlığını yaşayıp onun hukukuna uygun değerlendirilebiliyordu. Ama netice itibariyle Osmanlı'nın rejimi bir kişinin iki dudağı arasında olan, bir ailenin iradesinde olan ve hukuku da yine o aileye hizmet eden, hangi yolda olursa olsun bir rejim ve hukuktu. Nihayetinde Türkiye Cumhuriyeti bunu oradan çıkartıp Tanrı'dan yetkiyi alıp e, padişaha vermek yerine Tanrı'dan yetkiyi alıp millete veren, onun meclis iradesiyle ortaya çıkan bir devlet olarak kuruldu. Bu devlet, evet, ağırlıklı olarak erkek bir devlet miydi? Erkek bir devletti. Ağırlıklı olarak bu devlet Sünni rejime mi yaslanıyordu? Evet, Sünni rejime yaslanıyordu. Burada bir milliyetçi tarif, bir ulus bilinci gerektiği için Türklük üzerinden bir tarif yapıldı. Evet, Türklük üzerinden bir tarif yapıldı. Daha sonra bunlar sorun haline geldi mi? Evet, sorun haline geldi. Lakin unutmayın ki bu devletin kurulduğunda bir ulus oluşması son derece zordu. Ve Mustafa Kemal parça pinçik olan bir yapıdan ortak bir tarih uydurdu. Bakın, uydurdu, yarattı. İnsanlara onurlu bir tarih vermek için bu araştırıldı. Tarihçiler bununla uğraştı. İnsanlara bir dil verildi. Türkçe verildi. İnsanlara bir tarih yaratıldı. İnsanlara bir arada olmaları için bir arada olmalarının gerekçeleri ortaya kondu. Ve nihayetinde Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan herkese Türktür dendi.
ve vatandaşlık bağıyla bağlı olan herkese Türktür dendi. Ve bugün de dahil olmak üzere pek çok insan, ulus devleti savunan pek çok insan bunun etnik bir bağ olmadığını, bunun bu ülkede ülkeye bağlı olmakla ilgili bir bağ olduğu tezini, savunu ortaya koyarak Türklük tezini buradan anlatıyor. Aslında Cumhuriyet Halk Partisi'nin temel tezi buydu. Bu daha sonraki pek çok dönemde başka sorunlar da doğurdu kuşkusuz. Yani e, rejimin kuruluşundan daha sonraki süreçte bir, dini olarak kendini tarif edenler, gayrimüslimler, e, gayrimüslimler bir özellik aldılar. Ancak bu özellik neticede altı yedi Eylül olaylarını engellemedi. Yani e, gayrimüslimler her zaman öteki olarak yaşadılar. Aleviler Diyanet olduğu için Diyanet'in uygulamalarında Alevi köylerinde de cami kuran Diyanet'in uygulamalarında kendini göremedi ve hep mum söndü vari hakaretlere uğrayarak öteki oldu. Kadınlar erkek rejim içerisinde her ne kadar Cumhuriyet kadınların mücadelesini tanıyıp siyasetin içerisinde olmasını öngördüyse de dini motifinden kaynaklı olarak kadın bugün de dahil olmak üzere Cumhuriyet'te hak ettiği yere gelmedi. Ha şunu söylersek haklıyız. Cumhuriyet'in kuruluşunda daha sonra altmışlarla seksenler arasında kadının gücü ve yeri bugünkünden çok daha ileri miydi? Evet. Çünkü Mustafa Kemal kadının varlığını, kadının e, kendi rejimdeki yerini oluşturması için mücadele verebilecek bir cumhuriyet kurmuştu. Çok daha geri gitti. Evet. Ama nihayetinde bir gün geldi ve şu soruyla e, Türkiye karşı karşıya kaldı. Ders kitaplarında bunu görmediniz, hayatı içerisinde görmediniz ama bu insanlar yaşıyordu. Nüfus olarak diğer etnik kökende olan nüfuslardan farklı olan geniş bir Kürt nüfusu vardı ve Kürtler Kürtçe konuşmak istiyordu ve ben Kürdüm diyebilmek istiyordu. Ve Türkiye'de baskı rejimleri döneminde özellikle Kürdüm demek, ben Kürtçe konuşuyorum, Kürtçe konuşacağım demek suç sayıldı ve insanlar bugüne kadar halen çok büyük eziyetler çektiler, işkenceler gördüler. Bu rejimin bin dokuz yüz yirmi üçteki tezlerini geliştirmek konusunda geri kalmış olan Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan insanların gericiliğiyle ilgili bir meseleydi. Bir dilin nasıl algılanması gerektiğini insanına, kendi insanına anlatmadı Cumhuriyet. İlerici bir adım atmadı. altmıştaki anayasayla birlikte altmış anayasanın anayasasının doğurduğu son derece olumlu sonuçlarla birlikte insanların kimliklerini, düşüncesini, bağlılıklarını nasıl ortaya koyabileceği yönünde geniş bir açılım sağladığı dönemde de önce on iki Mart geldi, arkasından da on iki Eylül geldi. Ve burada çatışma derinleşti. Başka türlü söylersek Cumhuriyet'in temel değerleri insanlara yaşama, düşünme, yurttaşlık bilinci bu hakkı verirken daha sonra bunu geliştiren Cumhuriyet, geliştirmek için mücadele eden Cumhuriyet karşısında devlet aygıtının ters betondan yüzünü gördü. Artık Cumhuriyet kurulduğu zamanki gibi değildi. Özellikle elliden sonra Menderes'in gericiliğiyle, Celal Bayar'ın gericiliğiyle, dinin, tarikatın önünün açılmasıyla birlikte Aleviler çok daha ağır bedel ödediler zaten. Ardından da sınıfsal meseleler tartışıldığında on iki Mart ve on iki Eylül'de yine çok ağır bedel ödendi ve ardından da sert bir Türklük tarifi yapılarak insanlara annelerin dilinin konuşulamayacağı, analarının at sütünün içilemeyeceği gibi bir tarif ortaya kondu. Bu çatışma öyle bir hale geldi ki artık Kürt olarak yaşayan insanlar, kendini Kürt olarak hisseden insanlar Ankara'yla, Türkiye Cumhuriyeti'ndeki başka bölgelerle aidiyet duygularını kaybettiler. Şunu unutmayın, Diyarbakır cezaevinde babasının önünde copla tecavüz edilen bir çocuk, daha doğrusu önünde babasına tecavüz edilen bir çocuk oradan çıktıktan sonra kendisini Türkiye'ye değil dağ kadrolarına yakın hissetti. Ya da elindeki unu bulguru e, işte e, şeye veren, e, örgüt üyelerine veren, örgüt üyesi köyüne geldiği zaman çaresiz bir şekilde onlara teslim olan insanlara yardım ve yataklıktan davalar açıldı, dövüldü, sövüldü, insanlar yargılandı. İşte e, cumartesi annelerinin tablosu böyle. Birinci durum bu. Bir kere bunu göreceğiz. İkinci durum ki e, geçen gün size gösterdim Ahmet Kaya meselesini. Adam diyor ki, hatta Ahmet Kaya geri bir şey söylüyor. E, şey diyor, Kürt kökenliyim diyor. Kökenliyim ne demek? Yani bir insan ya Kürttür ya değildir. Kökenli olmaz ki. Şimdi kavramlar oradan ortaya çıktı. Herkes dedi ki bizim Kürt kökenli vatandaşlarımıza da. Peki o zaman sana birisi de Türk kökenli vatandaşın diyor mu? Çerkes kökenli vatandaşın diyor mu? Tuhaf. Bu hep devletin ne yapacağını bilemediği baskı rejiminden ortaya çıktı. Fakat yıllar geçti. iki bin iki ile birlikte Adalet ve Kalkınma Partisi öyle bir tablo ortaya koydu ki herkese bir din dayattı. Bu dayatılan dinin ya mensubu olursun ya bendensin ya toprağınsın demeye başlandı ve bugün en üst noktasına geldi. Ya sen ağırlıklı olarak Nakşi zemine oturmuş Sünni Müslüman olacaksın ya sen A K P'li bir erkek rejimine teslim olacaksın, kadın bile olsan Erdoğan diliyle konuşacaksın ya da bu devlette olmayacaksın. Daha ileri gidildi, yurttaşlık bitti, saray kuruldu, kanun hükmünde kararnamelerle ülke yönetilir bir hale geldi ve o ülkede neredeyse Türk olmak suç haline geldi ve insanlar Türk'üm demekten çekinmeye başladılar. Ve garip bir tablo oldu. Kürt meselesinin çözümü ağırlıklı olarak ümmet, Müslümanlık üzerinden e, algılandı. Nitekim bu denendi de başarılı olamadı. Yani biz aynı ümmetin insanı değil miyiz gibi tartışma ortaya çıktı. Ümmetle ne alakamız var bizim? Bizim e, ait olduğumuz yer Türkiye Cumhuriyeti. Temel mesele nedir? Temel mesele şudur. Kavramlar önemlidir. Kimse hafife almasın. Şu esastır.
Türkiye Cumhuriyeti yurttaşıyız biz. Bir kere yurttaşız. Yurttaşlık kavramını bilmemiz gerekiyor. Türkiye Cumhuriyeti'nin topraklarında olanlar bir yurtta, bir memlekette birbiriyle burayı paylaşıyor. Dolayısıyla biz buradan yurttaş olarak, bu memleketi paylaşan insanlar olarak aynı bayrağın altında bu ülkenin egemenlik sınırları içerisinde yaşıyoruz. Peki yurttaşlık kavramı nereden geliyor? Fransız ihtilalinden geliyor. Kime karşı geliyor? Krala karşı geliştirilmiş bir kavram. Aydınlanmanın bir kavramı. O halde zaten A K P gibi bir iktidarın yurttaşlık kavramını kullanması mümkün değil. Çünkü A K P'nin karşı durduğu bir kavram bu. Neden A K P'nin karşı durduğu bir kavram? Ümmette yaşayan bir insanın yurttaş olması mümkün değil. Peki yurttaş olduğun zaman ne oluyor? Yurttaş olduğun zaman kimse sana etnik temelini, kökenini sormaz oluyor. Yani, yani sen diyorsun ki ben Türkiye Cumhuriyeti yurttaşıyım. Bu pasaport, bu kimlik sana ondan dolayı geliyor. Burada yaşayan, bu ülkenin e, yurttaşı olan, bu ülkenin nüfus cüzdanını taşıyan bir kimse olarak eşit ve adil ve özgür yaşamak istiyorum. Anayasal e, haklarım olmasını istiyorum. Bu haklardan bir tanesi de senin ana dilini kullanabilme hakkıdır. Türkiye Cumhuriyeti yurttaşı olduğun zaman aslında ana dilini kullanabilmen gerekir. Peki ana dili Kürtçe olan bir insanın ana dilini Kürtçe olarak hangi sınırlarda kullanacağına kim karar veriyor? Devlet karar veriyor. Neden? Ana dilde eğitimi yasaklıyor. Ana dilde eğitim yasaklandığı zaman oradaki Kürt ahalisi de diyor ki bir dakika, ana dilde eğitimi yasakladığın zaman çocuklar dezavantajlı oluyor. Fakat biliyor musunuz ki Türkiye'nin pek çok bölgesinde benzer sorunlar yaşanıyor. Yani bir Arap, e, Arapça ana dili olan bir insan da okula gittiğinde öğretmen tarafından kısılcık sopası <laughs> dayak yiyip e, şey yapılıyor mu? Kendine getiriliyor mu? Evet, getiriliyor, getirildi. Peki bunlar Cumhuriyet'in kuruluşunda daha iyi tasarlanabilir miydi? Hayır, daha iyi tasarlanamazdı. Çünkü ülkenin bir dili yoktu. Ülkenin bir meclisinde bu iradeyi ortaya koyacak entelektüel birikim yoktu. İnsanların birbirinden haberi yoktu. Cemaatler halinde yaşıyorlardı. Ve nitekim döndük geldik aynı noktaya. Şimdi sorun ne? Şimdi sorun şu. İnsanlara yapay bir kavram dayatılıyor. İnsanlara yapay bir kavram dayatılıyor. Yani şunun gibi. Sen nesin? Ben Türkiye'liyim. Ne? Türkiye'liyim. Türkiye'liyim diye bir kavram olmaz. Fransızım diyor. Almanım diyor. İtalyanım diyor.
Doğal olarak bir insan eğer Türk'üm demek istemiyorsa kendisini şöyle tarif edebilir. Ben Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyım diyebilir. Bunu diyebilir. Ama iş daha başka bir tarife geldiğinde ben Türkiye'liyim diyemez. Hani der de gülünç olur. İnsanları anayasaya böyle koyamazsınız. Türkiye Cumhuriyeti sınırları içerisinde yaşayan her yurttaş Türkiye'lidir diye anayasaya koyamazsınız. Sokaktaki insan diyebilir. Şöyle diyebilirsiniz ama Türkiye Cumhuriyeti içerisinde bulunan her yurttaş eşit, adil, özgür bir şekilde bu ülkenin anayasası karşısında falan eşittir işte e, denebilir. Peki Türk'üm deme meselesi nedir? Gayet doğaldır. Siz insanlara Türkiye'li diye bir dayatma yaptığınız zaman o insan kalkar sizin karşınıza der ki arkadaş ben Türkiye'li değilim. Ben Türk vatandaşıyım. Türk'üm. Şimdi siz bunu sözüm ona ilerici bir kavrammış gibi ortaya koyduğunuz zaman hayır arkadaş sen Türk değilsin sen Türkiye'lisin dediğiniz zaman baskı yaparsınız. Bu kez Türk hisseden, Türk olan, kendini Türk olarak tarif etmek isteyen insana baskı yapmış olursunuz. Ben buradan soruyorum. Bir insana, bir insanın kendisine Kürdüm demesi için bunca yıldır mücadele eden bizler, bir insanın kendisine Türk'üm demesine nasıl karşı olabiliriz? Nasıl karşı olabiliriz? Ve bu işin günlük hayattaki akışı da şudur. Yurt dışına gittiğim zaman ben birisi bana sorduğunda sen işte nerelisin falan dediğinde ben Türk'üm diyorum. Türkiye'liyim demiyorum. Çünkü aklıma öyle geliyor, öyle yetiştim. Yani e, eğer derinlemesine bir tartışma olursa e, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyım derim. Benim ülkemin adı Türkiye derim. O ayrı mesele. Ama bir insana ben karşımdakine ben Türkiye'liyim demem aklıma gelmez. Yurt dışına giden bir Kürt arkadaşımız Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olsa bile olsa bile ben Kürdüm diyebilir, kendini Kürt olarak tarif edebilir. Çünkü kişinin kendisini nasıl tarif ettiğine devlet karışmaz, karışamaz. Doğal olarak burada e, Defne Samyeli de diyor ki arkadaş ben Türk'üm. Şimdi ne Rasim'in ne onun ağababasının ne de herhangi birisinin kalkıp da hayır kardeşim sen Malatyalı Alevisin, e ne olacak? Bundan da utanıyorsun, asker çocuğusun. E yani sen bir kere mit misin bu araştırmayı yapıyorsun? Ben Alevi olsam ne, Sünni olsam ne? Defne Samyeli diyor ki ben Türkiye'li değilim, Türk'üm ve bunu da ifade ediyor. Şimdi ben şunu soruyorum. Kürtler için bunca yıldır verdiğimiz mücadelede kendisini Kürdüm diye tarif eden bir insanın bu kadar özgür bir şekilde bunu tarif etmesi için biz uğraşırken kendini Türk olarak tarif eden insanlara hayır edemezsin demeye ne hakkı var devletin? Ne hakkı var?
Şimdi ben e, bizim ülkemizde yurttaşlığın birleştirici olduğunu biliyorum. Etnik kökeninin insanların e, sorgulanamaz olması gerektiğini düşünüyorum. Ve kendisini birey olarak nasıl tarif etmek isterse öyle tarif etmesinin önünde de bir engel olmaması gerektiğini düşünüyorum. Anayasalar bunun dışındadır. Anayasalar bir arada yaşamak için asgari bir zemin oluşturan metindir. Anayasada şunu söyleyebilirsiniz. Türkiye'ye yurttaşlık bağıyla bağlı olan herkes Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıdır. Neyse. Ya da Türkiye kimliğini taşıyan herkes e, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıdır diyebilirsiniz. Yani hepimizin yurttaşlık, e, yurttaş olarak yurttaşlık bağıyla bu yurda bağlı olduğumuzu söyleyebilirsiniz. Ve bundan dolayı bir kavgayı çıkartmamakla yükümlüsünüz. Ben Kürdüm diyen bir insanın Kürtçe konuşmak, e, Kürtçe kendi kültürünü araştırmak, Kürtçe eğitim almak ya da Çerkezce konuşan bir insanın Çerkezce konuşmak, Çerkezce eğitim almak, e, Çerkezce yaşamak hakkı vardır. Bunu e, çağın değişen koşullarına göre artık elli yıl öncesinin, otuz yıl öncesinin koşulları yok. Yeniden değerlendirebilirsiniz. Her devlet bunu yapmakla yükümlüdür. Ama şunu herkes bilmeli. Türkçe hepimizin ortak dilidir. Yani siz eğer Türkçe'ye karşı mücadele verirseniz bu başka bir sorun olur. Yani ben Kürtçe öğrenmek istiyorum, Kürtçe benim ana dilim diye mücadele vermekle, hayır arkadaş bana Türkçeyi öğretmeyin demek arasında fark var. Sana Türkçeyi öğretmekle yükümlü Türkiye Cumhuriyeti'nin okulları. Bu başka bir şey. Neden? Çünkü Türkçe bu ülkede yaşayan seksen milyon insanın ortak dilidir. Türkçenin güçlü olması, Türkçenin gelişmesi, Türkçenin bilim dili olması bu ülkenin onurudur. Bu ülkenin gelişmişliğinin göstergesidir. Ve Cumhuriyet bunu başarmıştır. Cumhuriyet kurulduğunda Türkiye'de yaşayan insanların ister ben Türk'üm, ister ben Arap'ım, ister ben Laz'ım, Çerkez'im deyin, bu insanların mutabık olduğu, birlikte konuşabilecekleri bir dil yoktu. Şimdi baktığımızda Türkçe dili dünyanın gelişmiş dillerinden, bilim yapılabilen dillerinden, edebiyat, felsefe yapılan bir dillerinden, saygın dillerinden birisidir. Bundan dolayı Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunda e, Hasan Ali Yücel başta olmak üzere bu meseleye büyük emek veren herkese saygıyla anmak gerekir. Türk Edebiyatı'nın büyük isimlerinin, Türk Edebiyatı'nın önde gelen isimlerinin tamamının burada emeği vardır. Ben de Türkçe'ye ait bir kişiyim ve kendimi açıkçası Türkiye'li hissetmiyorum. Kendimi açıkçası Türkiye'de yaşayan birisi olarak falan diye de tarif etmiyorum. Kendimi ben Türkçe olarak tarif ediyorum. Türkçe aşık oldum. Türkçe yazı yazıyorum. Türkçe ile size sesleniyorum. Türkçe ile kendimi ifade ediyorum. Çocuğumu Türkçe seviyorum. Anlatabiliyor muyum? Türkçe dün Fenerbahçe'ye yaşa Fenerbahçe diyorum. Sahadaki herkes yabancı olduğu halde Türkçe diye Türkçe ile hitap ediyorum. Türkçeyim ben. Türkçe'ye doğdum. Türkçe ile büyüdüm. Dolayısıyla ben artık Türkçe'ye ait olduğum için ona Türkiye Edebiyatı diyemem. Türk Edebiyatı derim. Ve Türk Edebiyatı'nın bir parçası olmaktan, Türk tiyatrosunun bir parçası olmaktan da onur duyuyorum. Nasıl bir Alman, e, Alman edebiyatına olduğu için onur duyuyorsa, ben de Türk Edebiyatı'na e, ait olduğum için onur duyuyorum. Şimdi bakın, yazarlar için tablo ayrıca önemlidir. E, Kafka hangi ülkenin parçası? Çek doğumlu, değil mi? Ama Almanca veriyor eserlerini, en büyük eserlerini. Kundera nece veriyor eserlerini? Milan Kundera Fransızca veriyor. Ben o yüzden ben o yüzden Eurovision şarkı yarışmasına İngilizce ile gidildiği zaman karşı çıktım. Bir yarışmada birinci olmak önemli değildir. Ama sen İngilizce yarışmaya başladığın an İngiltere'ye, Birleşik Krallığa hizmet edersin. Halbuki senin Türkiye'ye hizmet etmen gerekiyor. Sen kendi dilinde şarkı söyleyeceksin. Kural budur. Gerçi geçti gitti onlar. Ama Sertab Erener'in Türkçe söylemeden İngilizce bir şarkıya evrensel dil zart zurt diyerek oraya gittiğinde yanlış bir iş yapıldı. Birinci olmak önemli değil. Sen Türkçe söylüyor musun şarkıyı? Hayır. E peki o zaman ben soruyorum. Orada kendi dilinde şarkı söylemedikten sonra hangi aidiyetle bunu söylüyorsun? Şimdi aynı şey Yaşar Kemal için geçerli. Soruyorum. Yaşar Kemal Kürt müdür, Türk müdür? Bana göre ikisi de değildir. Yaşar Kemal Türkçedir. Yaşar Kemal Türkçedir. Evet Kürt ama bütün kendini ifade ettiği, bütün kendini ortaya koyduğu dil Türkçedir. Başka bir şey söyleyeceğim. Kürtçe için mücadele veren pek çok milletvekili, pek çok milletvekili H D P'de olan Kürtçe bilmez. Bunun için mücadele vermek ayrı ama onların tamamı Türkçe'ye aittir. Kürtçe'ye ait değildir. Kürttür ama Türkçe kendi ifade etmektedir. Dolayısıyla şu evet haklı bir şeydir. Ya arkadaş ben Kürtçe öğrenemedim ki benim anam babam Kürtçe yasağı içerisinde öyle olduğu için ben Türkçe öğrendim. Dolayısıyla kendi dilimde de hiç konuşamadım. Tamam, bunun giderilmesi gerekir. Ama bugün geldiğim noktada ben elli dört yaşındayken Türkçe e, konuşuyorum. Fırat'la Türkçe anlaşıyorum. Fırat Kürtçe de biliyor. E, çok da güzel e, Türkçe de konuşuyor. E, çok da güzel Kürtçe konuştuğunda bir iki kere tanık oldum, ne kadar güzel bilmiyorum. Ama şunu unutmayın. Fırat'ın çocuğu Türkçe'ye doğdu. Türkçe'ye doğdu. Keşke Fırat'ın çocuğu tertemiz Türkçe konuşsa bir.
Kürtçe öğrenmek istiyorsa onu da öğrense iki. Ama Fırat'ın çocuğuna bu ikisi yetmiyor dünyada. Esas olarak bu ikisinin öğrendikten sonraki rahatlıkla öğrenir artık. Bir İngilizcem var mı arkadaş? O bile yetmiyor artık. Anlat, anlatabiliyor muyum? E, diyor ki e, anası Türk, dedesi asker. Evet. Evet, anası Türk, dedesi asker. Fırat gazeteci, Kürtçe, Kürt ve böyle bir tablo, bir çocuk buraya yetişiyor. Şimdi bunların üzerinden Türkiye'li kavramı olmaz. Bunun üzerinden Türkiye'li diye bir yere varamazsın. Türkiye'li diye bir şey olmaz. Rasim Ozan gibi bir takım mühendislik yapmaya çalışanlar şunu anlamıyorlar. Devrim yapmadınız. Devrim yaptığınız zaman konuşuruz. Tamam mı? Devrim yaptığın zaman zaten bütün bunlar e, tartışılmıyor. Bak, bütün bunlar tartışılmıyor. Devrim yaptığın zaman fiili bir durum olur. Ama önce devrim yap. Önce devrim yap. Eğer devrim yapmadıysan, devrim yapmadıysan bütün bunları tartışamazsın. Ben hep söyledim. Benim gücüm yetse, Türkiye'de bir devrim olsa Türkiye'yi sosyalist bir cumhuriyet yapıp bunu anayasaya koymak isterim. İnsanların eşit, adil bir ülkede yaşamasını isterim. İnsanların özgür bir ülkede yaşamasını isterim. Ama Türkiye liberal bir demokrasi olmaya çalışıyor. Liberal bir anayasası var ve bu liberal anayasa tırnak içerisinde on iki Eylül'de yapıldı. Anayasayı değiştireceğiz zart diyenler şunu unutmasın. O anayasa yok zaten. Anayasanın yüzde sekseni, yüzde doksanı değişti. Siz on iki Eylül anayasasını hedef alırken ilk üç maddeyi, ilk dört maddeyi konuşuyorsanız gelin bunu da dürüstçe konuşalım. Gelin bunu da dürüstçe konuşalım. Herkes Türktür ibaresi tartışılacaksa eğer yerine önerilecek olan nedir? Herkes Müslüman mıdır diyeceksiniz. Herkes Nakşi midir diyeceksiniz. Ne diyeceksiniz? Herkes e, İslam aleminin, İslam ümmetinin bir parçası mı diyeceksiniz? Asıl mesele bu. Ne diyeceksiniz? Ya da şunu mu söyleyeceksiniz? Türkiye Cumhuriyeti Türk ve Kürt vatandaşlarından oluşmuştur. E o zaman bu ülkede yaşayan farklı etnik gruplardakiler de kalkıp diyecek ki arkadaş ben de bir buçuk milyon kişiyim, ben niye orada yokum? Olmaz. Yurttaşlık böyle bir şey değil. Yurttaşlık böyle bir şey değil. Mücadele kültürel alanda verilir. Mücadele anayasada hakların korunması anlamında verilir. Sen mücadeleyi kalkıp da insanların bugüne kadar uzlaştığı bağlamı ortadan kaldırırsan bundan kimseye bir faydası olmaz ki. Türkiye Cumhuriyeti'nin sınırlarının bozulmasının ne Türklere, ne Kürtlere, ne Lazlara, ne Çerkezlere, ne Araplara faydası yok. Türkiye'nin laik olmasından öte bir şansı yoktur. Laiklikten çıktığı zaman Irak olursun. Laiklikten çıktığı zaman Suriye olursun. Laiklikten çıktığı zaman ülke olmaktan çıkarsın. Türkiye laik olmak zorunda. Türkiye, Türkiye hukukun üstünlüğünü, aydınlanmada hukukun üstünlüğünü tanımak zorunda. Hukukun üstünlüğü var mı bugün Türkiye'de? Yok. Anayasanın üç maddesi öyle ya da böyle ne fark eder? Saraydan açık ve net bir şekilde kanun hükmünde kararnamelerle, yani bir emirle her şeyin değişebileceği bir ülkeyiz. Bugün sizin karşınıza çıkan bir bakan ertesi gün sarayın talimatıyla ortadan kaldırılıyor, sıradan biri oluyor.
Böyle bir ülkede yaşıyorsun. Bir bürokratın, herhangi bir hakimin vesairenin bir anlamı var mı Türkiye'de? Yok. Aslında bugün hukukçu kendi için mücadele etmeli. Değil mi? Bugün öğretmen kendi için mücadele etmeli. Akademisyen kendi için mücadele etmeli. Çünkü bunların anayasal e, güvenilirliği olması gerekir. Akademik güvenilirlik falan var mı? Ekrem İmamoğlu'nda adamı içeri tıkmak için dediler ki diploma şöyle böyle. Ya diploma şöyle böyle bile olsa bu koşullarda mesele o değil. Tartışma o değil. <clears throat>